Keskin Home Perde'den herkese merhabalar. Bugün dikey stor perdenin tanıtımını yapacağız. Motorlu ve kumandalı olanını görüntülü, görsel bir şekilde size göstereceğim. Önce kullanım alanından bahsetmek istiyorum. Evlerde ve ofislerde mükemmel bir konfor, mükemmel bir lükslük sunuyoruz. Dikey stor perdede kullandığımız kumaş blackout dediğimiz karartma kumaş. Özellikle şu anda da gördüğünüz gibi inanılmaz bir güneş alan yerdeyiz. Burası yüksek ışık aldığı için burada karartma stor kumaşını kullanıyoruz. Gün ışığını anında kesiyoruz. Bu modelde isterseniz tek renk seçimi, isterseniz de sağda ve solda farklı bir renk, ortada açık bir renk kullanan var. Böyle kanat gibi düşünün. Kimisi de tek renk kullanıyor bu şekilde komple antrasit gri rengindedir. Bu şekilde mükemmel bir yer sunuyoruz. Mükemmel konfor, mükemmel lüks, VIP bir ortam sunuyoruz. Perde bizim işimiz.